Ah, saçımın hali ne? Aynaya bakıyorum. Çirkin kızı görüyorum. Hey sen, madem bir gün böyle uyandın, demek ki bugün saç yapma günü. <laughs> Öncelikle saçlarımı tarıyorum. Ben vazgeçtim, tekrar tarayacağım. Önce bunu, sonra küçük detayları onu tarayacağım. Dökersem bir yere saçımı annem çok kızar. Ah, saçım çok acıdı. Ya burada ne var böyle? Bir dakikam olmuş, video başladı. Ben saçımı buraya tarayıp geliyorum. Ve saçımı şimdi yaptım. Küçük detaylar. Var şurada hemen önümde. Şimdi saçımı topluyorum. Nasıl toplasam? Şöyle kel gibi görünmeyeyim. Memem için şöyle topluyorum. Döktüm saçlarımı öne. Neyse, öyle dökmeden tarıyorum. 2 dakika olmuş. Hızlıca şöyle şöyle yapıyorum. Şaka yaptım arkadaşlar tabii ki.
Ağzıma saç girdi ya. Aklımda şu an ne mi var arkadaşlar? Mucize Uğur Böceği'ndeki Chloe'nin Mucize Uğur Böceği'nde bir bölümde saçım başım bozuldu demişti Chloe. O var aklımda. Şu anda saçım hem çok kalın olsaydı hem çok ince olsaydı keşke diyorum. Şimdi öreceğim saçımı muhakkak. Şöyle ya, böyle örebiliyorum sadece arkadaşlar. Oraya toka takmadan öremiyorum. Saçımı bağlamadan falan saçımı örme sıfır. Telefon şarjı %5. Telefondan çekiyorum. Başka nereden çekebilirim? Kameradan. Uçlarını çok göremiyorum. Ay, aynaya da boyum çok yetişmiyor. Ay çok şey büyük oldu. Böyle bir desen verdim saçıma. Şimdi. Hatta kafamı biraz daha küçük görünsün diye şöyle bir görmesini istemiyorum ya, ya da böyle bir model. Şimdi ben güzel bir şeyler getireceğim. Arkadaşlar şöyle bir şey buldum. Bu örgüme çok yakışacak diye düşünüyorum. Bekliyoruz birazcık. Ya da ben kamerayı durdurayım, takınca size gösteriyorum. Yaptım. İğrenç oldu bence, saçımı değiştireceğim.